Merhaba arkadaşlar, ismim Ufuk Şen. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda sizler için içerikler üretmeye devam ediyoruz. Genelde üç boyut ve render motorlu olan bu içerikler sizin daha iyi işler çıkarmanız için çok faydalı olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız YouTube adresimizde abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar size ben. E, tasarım ve render motoruna ayırdığımız zamanın aslında birbiriyle olan ilişkisinden bahsetmek istiyorum. Çünkü tasarım ve render motoru arasında bir uyum var ve bir ilişki var zaman bakımından. Çünkü siz ne kadar tasarıma zaman ayırmak istiyorsanız render motoruna ayırdığınız zamanın da o denli az olması lazım. Bu şekilde bir bağlantı var aslında. Bu bağlantı konusunda arkadaşlar e, render motoruna ayırdığınız zamanın daha az olması gerekiyor. Çünkü yeterli kaliteli tasarım demek sizin günümüzde ayırdığımız zamanın, yani tasarım zamanının daha fazla olması e, bizim daha kaliteli işler çıkarmamıza neden olacaktır. Çünkü render motorları giderek gelişti biliyorsunuz. Son zamanda çıkan Enscape render motoru, D beş, Twinmotion, Lumion gibi render motorları diğer render süresi uzun olan render motorlarına göre daha avantajlı hale gelmeye başladı. Bu da tasarımda daha kaliteli sonuçlar almamıza neden oldu. Özel ders verdiğimiz birçok arkadaşımız, hocam işte tasarımlara ayırdığımız zaman daha fazlalaştı ve daha verimli olduğumuzu e, söyledikleri konusunda geri dönüşler aldık. Çünkü Enscape kullanmak, D beş kullanmak, Twinmotion veya Lumion kullanmak tasarıma olan ilgiyi, tasarıma olan zamanın daha fazla olmasına neden oldu arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü render motorunda üç dört saatlik bir render süresi, yani dört K render süresinde, hani aslında V-Ray için burada e, bir parmak basmak istiyorum. Çünkü e, V-Ray'de dış mekan sahnesinde dört saatlik bir render süresinde arkadaşlar, dört K bir render süresinde en az iki saat üç saatlik bir render süresi beklersiniz. Bu, bu gerçekten inanılmaz ve enerji düşüklüğüne sebep olan bir yan. E, çünkü tasarımda siz e, bu enerjiyi render motoruna değil de tasarımda kullanmanız gerekiyor. Kullandığınız bu enerjinin tasarıma yansıması gerekiyor ki sizin kaliteli işler çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden render motorları seçiminde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ben açıkçası V-Ray render motorunu son zamanlarda daha az kullanmaya başladım. Çünkü benim zamanımı daha fazla aldığını, kaliteli sonuçlar çıkarmasına rağmen daha fazla zaman ayırdığımı gördüm ve bu şekilde Enscape ve D beş ve Lumion ve Twinmotion dörtlüsüyle devam ediyorum arkadaşlar. Tabii yanına Unreal Engine'la Epic Games'in Unreal Engine içeriklerini kullanarak Unreal Engine'de kullanmaya çalışıyorum ama yani diğer render motorlara kıyasladığımızda gerçekten V-Ray geride kalıyor. Hani üç D Max'in Corona'sını bile yan yana koyduğumuzda e, SketchUp V-Ray e, çok geride kaldığını ben söylemek isterim. Çünkü yapmış olduğum en son testlerde de e, bunun e, üzülerek bunu söylemek istiyorum. Çünkü çok fazla zaman gerektiren bir işlem olduğunu söylemek isterim. Her ne kadar V-Ray'de Cosmos'la gelse e, Cosmos içerisindeki detayları indirmek, e, onları düzenlemek e, ayrı bir zaman istiyor arkadaşlar. Özellikle dış mekanda çok fazla beklersiniz e, V-Ray Render konusunda. Ama e, son zamanlarda çıkan render motorlar önemli. Konumuza gelecek olursak arkadaşlar, render motoru mu önemli, tasarım mı önemli derken, yani tasarıma ayırdığımız zaman mı önemli, render motoruna ayırdığımız zaman mı önemli derseniz tasarıma ayırdığımız zaman çok önemli. Çünkü tasarım bu işin en temel halkası arkadaşlar. Yani tasarım olmadan iyi bir temel oluşturmanız imkansız. Yani temel bu işin tasarım kısmı. Tasarım, modelleme, e, görselleştirme, render motoru, işte pluginler, kullandığınız detaylar, e, öğeler derken e, binanın tüm paket halinde e, dışa doğru çıkması bize bir ürün olarak ortaya çıkıyor. Ve bu ürün neticesinde de biz ortaya bir şey koymuş oluyoruz. Ama render motorları veya üç boyutlu programlar diyeyim bizim zamanımızı çok fazla alırsa bu sefer verimli olma konusunda verimimiz daha düşük oluyor. Bu da bizim çalışmamızı etkiliyor arkadaşlar. Bu konudaki düşüncelerinizi YouTube adresimizdeki bu videonun altına yazarsanız ben de okurum ve cevaplarım ve aynı zamanda bizim meslekle veya tasarım ve e, mimar arkadaşlarımız olsun, görselleştirme uzmanları olsun e, bu konu hakkında fikir verirlerse ufkumuzun daha genişleyeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Kendimizi geliştirmek için daha fazla çalışmamız gerekiyor. Daha fazla üretken olmamız gerekiyor. Ama üretken olurken işte doğru render motorunu kullanmak çok önemli arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum, hissettim. Ee, sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, yakın zamanda Adeco mutfak eğitimi geldi. Berkçam arkadaşımızın çekmiş olduğu bir eğitimdi ve uzun zamandır bekleniyordu. Onu izleyebilirsiniz. Onunla ilgili bir çalışmamız var. O çalışmanın sonucunda render sonucunu, yani çalışma sonucunu sizlere e, yayınlayacağız. Yani çalışma sonucunu Enscape render motorunda render olarak yayınlayacağız ve nasıl bir sonuç çıktığını göreceksiniz. Aynı zamanda izle, öğren ve uygula serimiz var biliyorsunuz. Modelleme serisi ve ondan sonra Enscape Render'da sonucu göstermiş olduğumuz bir seri var. Ve aynı zamanda ücretsiz vermiş olduğumuz Enscape dış mekan eğitim seti var arkadaşlar. Bunların hepsini izleyin ve uygulayın ve çalışmalarımızı Facebook Sketchup Türkiye adresine yollayın arkadaşlar. Biliyorsunuz artık render motorları gelişiyor. Bu gelişme esnasında daha hızlı sonuçlar alabiliyoruz arkadaşlar. Ekran kartlarının gücüne bağlı olsa da yine de kullanıcı deneyimi bu konuda çok önemli arkadaşlar. Render motorunun çalışma yapısını ve çalışma mantığını öğrendiğinizde gerçekten güzel sonuçlar alacaksınız. Ben öyle umuyorum. Kanalımızdaki videolar gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Çok büyük bir emekle harcanıyor. Çok büyük bir emekle harca, harcayarak e, bu çalışmaları sizlere sunuyoruz. Lütfen beğenmeyi ve e, yorum yazmayı unutmayın. Bu video hakkında da çalışmalarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.